ne kadar zaman çalışacağım ve hep bir, belli bir parayla mı çalışacağım? Mazda'nın olsun da bana bunun özgürlüğünü sağlığını göster gösterdi. Merhabalar, e, ismim Ege Gazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. 27 yaşındayım. Aktif olarak da Mazda'nın olsun da 3,5-4 seneye geçkin bir vaziyette de e-ticaret e faaliyetine devam ediyorum. E, burada da aynı zamanda şu anda e, yürütüyorum. Üniversite bitirdikten sonra kendim farklı iş dallarında iş arayışında bulundum. Kendim yazılım sektörüne de giriş yaptım. E, bunun yanı sıra kendimizde bizzat sahip olduğumuz e, bilgisayar zinciri ağımız vardı. Orada da kendim çalıştım. Ama ondan sonraki süreçte baktım ki mesai işte çalışmak istemiyorum. Kendim kendi işimi yapmak istiyorum. Belli bir konuma, belli bir e, miktar paraya ve birinin yönetmesine bağlı kalarak iş yapmak istemedim fark ettim. Ve ondan sonra da aslında arayış içerisindeki Mazmanos'u tanıştım. Malzemesine tanıştıktan sonra sunmuş oldukları iş fırsatını e, detaylı bir şekilde inceledim ve şunu fark ettim. Direkt olarak yapmak istediğim iş modelini bana sunuyor. Herhangi bir başında patron yok, herhangi bir ürün sahibi olmam gerekmiyor, birine hesap vermem gerekmiyor, herhangi bir şekilde mesai zorunluluğum yok. E, tüm bunlarda aslında benim gibi genç, üniversiteden yeni mezun olmuş bir kişi için inanılmaz derecede e, kayda değer ve çok kıymetli şeyler. Ve şunu fark ettim, iş arayışında, iş tecrübemi değerlendirirken ne kadar zaman çalışacağım ve hep bir, belli bir parayla mı çalışacağım bunu düşündüm. Bunu düşünmemin doğrultusunda da şuna karar verdim. Yani ben düzenli birinin altında çalışmak istemiyorum, belli para çalışmak istemiyorum. Mağazan olsun da bana bunun özgürlüğünü sağladığını göster gösterdim. bu sayede de herhangi bir şekilde mağazan olsun da çalışırken belli bir paraya, belli bir zamana bağlı değilim ve istediğim şekilde çalışabiliyorum. Burada da şunu fark ettim. Mağazan olsun aslında bana geleceğimin kapılarını aralarken belli bir yaşı geçtikten sonra çok erken bir yaşta emekli olabileceğimi gösterdi. Mağazan olsunla gelir özgürlüğüne ulaşmak ve istediğini elde edebilmek mer kolaymış.